M S hastaları tabii ki ehliyet alabilir. E, fakat e, Türkiye'de mevzuatın belirlediği bazı şartlar var ehliyet e, almak için. Hastanın veya kişinin e, araba kullanmaya, e, arabanın e, veya aracın e, aksamını çalıştırmaya muktedir olması lazım. E, bunu M S açısından, M S hastalığı açısından bakarsak e, bir hastanın görme e, bozukluğu varsa e, gözlükle e, yüzde yetmişin altında eğer ki görebiliyorsa o zaman ehliyet e, verilmez. Bunun haricinde çift görme gibi e, bulguları varsa, odaklanma problemleri varsa gözle yine ehliyet verilmemektedir. Kol ve bacak kullanımında da e, kişi e, doktor tarafından değerlendirilir ve e, direksiyon kullanmakta veya gaz ve fren kullanmakta e, bir engel yaratacak bir durumu varsa e, o zaman ehliyet verilmemektedir. M S hastaları için senede bir kez e, tekrar uzman hekimin değerlendirmesi şartı aranmaktadır. Yani ehliyet alındıktan sonra senede bir kez doktor muayenesiyle bu e, kullanabilir raporunun yeniden düzenlenmesi istenmektedir.